Saatlerimiz on beşe geldi. Gündemin ayrıntılarıyla bültenimiz devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da cuma namazı sonrasında konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'a sert eleştirilerde bulundu. Hiçbir Amerikan başkanıyla bu durumda olmadık dedi. Soçi zirvesi öncesi Rusya lideri Putin'e seslendi. Suriye konusunda Putin'le beklentilerimiz çok farklı dedi.
Şu ana kadar beklediğim Sayın Biden'la olan görüşmelerde o istenilen netice değil dedim. Ve şu an itibariyle de aynı şeyi düşünüyorum, aynı şeyi söylüyorum. Zira iki NATO ülkesi olarak bizim çok daha farklı bir konumda olmamız gerekir. Eğer beklenen noktada değilsek e bunları da ifade etmek gerekir. Çünkü ben şu ana kadar Amerika'daki liderlerin hiçbiriyle böyle bir konum yaşamadım. Ama şu anda maalesef böyle bir durumdayız. Ve Amerika'da bizim münasebetlerimiz iki NATO ülkesi olarak burada olmamalı. İki, terör örgütleriyle ilgili mücadelede maalesef Amerika şu anda terör örgütlerine beklenenin çok çok üstünde destek veriyor ve onlarla mücadele etmesi gerekirken mücadeleyi bırakın, tam aksine onlara yüklü miktarda silah, araç, gereç destekleri veriyor. Benim e, Sayın Putin'den tabii beklentilerim çok daha farklı. Zira e, Suriye'de rejim maalesef burada bizim için ülkemizin güneyinde adeta bir tehdit oluşturuyor. Ve burada bir dost ülke olarak da Sayın Putin'den, daha doğrusu Rusya'dan bir dayanışmamızın gereği olarak farklı yaklaşımlar bekliyorum. Ve bu mücadeleyi de güneyde birlikte yürütmemiz lazım.